Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar bugün sizlerle Özge Yağız'ın dizilerde oyunculuk yaptığı ve hangi dizide daha çok güzel göründüğünü sizlerle paylaşmak istiyorum. Bildiğiniz gibi ilk önce Özge Yağız Adını Sen Koy dizisinde olmuş arkadaşlar. Gerçekten ben Özge Yağız'ın son dizisi olan dizini çok seviyorum. Bildiğiniz gibi Son Yılım dizisinde Özge Yağız çok güzel. Arkadaşlar söylentilere göre havada bu içimizden bir dizisinde Özge Yağız yine çok güzel görünecek. Söylentilere göre bir köy kızı gibi değil. Gerçekten her zaman gibi güzel ve masum bir kız olacak. Sabırsızlıkla dizini bekliyoruz. Hayırlı olsun diyoruz arkadaşlar. Sağ olun. Görüşürüz.